Merhaba, ben İrem Güler. Kahve Diyarı Pazarlama ekibindenim. Kahve Diyarı bu sene yirminci yaşıyla beraber hem stratejik hem de finansal olarak bir büyüme sürecine girdi. Markanın hem basılı hem de dijitalde görünür olduğu bütün iletişim kanallarının hem görsel düzenini sağlıyoruz, hem işte iletişim stratejilerimize uygun olarak bütün kampanyaların şekillenmesini sağlıyoruz. Bizim ürünlerimizin ambalajından mağazanın içindeki görsel reklam alanlarına kadar, outdoor reklam çalışmalarından P R çalışmalarına, influencer işbirliklerinden her bir şubemiz için ayrı ayrı geliştirdiğimiz dijital marketing kampanyalarına kadar hepsini aslında bizim ekibimiz yürütüyor. Özge ve Ayça.
Merhaba, ben Özge Gül. Kahve Diyarı Genel Merkezi'nin ve her bir şubenin ayrı ayrı tüm dijital reklam süreçlerini yönetiyorum. Google ve Meta tarafındaki tüm reklam kampanyalarından sorumluyum.
Merhaba, ben Ayça. Kahve Diyarı'nın grafik tasarım uzmanıyım. Tüm basılı ve dijital tasarımları ben hazırlıyorum. Aynı zamanda video, motion gibi içerikleri de üretiyorum.
Hem sanat yönetimi yani grafik tasarımlar hem de dijital pazarlama tarafında güçlü bir yapıya sahibiz. Ben kendi adıma bütün bu operasyonun ve organizasyonun koordinasyonunu sağlıyorum. Hem şubelerle sürekli iletişimdeyiz hem de genel Kahve Diyarı çatı markamız altında da yapılacak bütün kampanyaları ve projeleri, bütün süreçleri kendi adıma ben yönetiyorum.
Gördüğünüz afişler, sosyal medya görselleri, mağaza içi görsel uygulamalar. Bir marka dendiğinde aklınıza ne geliyorsa hepsinin arkasında tek bir ekip var.
Her kampanyayı detaylı bir şekilde takip ediyoruz ve en iyi sonucu almak için de gerekli optimizasyonu yapıyoruz. Bu iyileştirmeleri yaparken de şubelerle birebir iletişim halindeyiz. Ve bu süreçte de operasyon ekibiyle beraber sürekli temas halindeyiz.
Bizim ekibimizin en önemli fonksiyonu aslında tek bir merkezden yürütsek de biz bütün iletişim, marka iletişimini, her mağazamız için mağazanın bulunduğu lokasyonun dinamiğine, sosyolojik alışkanlıklara özel kampanyalar geliştirmek, her bir mağazayı ayrı birer marka olarak ele alıp bütün bu yönetimi, bütün bu markaların yönetimini tek bir merkezden gerçekleştirmek. Şubeye daha çok kazandırmak demek bizim markamızın büyümesi demek. Dolayısıyla bizim mağazamız, işletmecimiz bu yolu yürürken biz de her zaman kampanyalarımızla ona destek olarak o yolu onunla beraber yürüyoruz.